Jack bir anda insan olmayabileceğini fark eder. Ne zaman su içse durmadan bir saat boyunca içmeye devam etmek zorunda kalıyordur. Suya karşı açıklanamaz bir tutkusu vardır ve ne zaman suya atlasa inanılmaz bir özgürlük hisseder. Üstelik farkında olmadan parmaklarından sık sık elektrik çıkarır. Jack bunun sadece bir halüsinasyon olduğunu düşünür ve pek önemsemez. Ancak yaş gününde en yakın arkadaşı Tom, Jack'in ellerinde pullar fark eder. Jack, suyla temas eder etmez ellerinde pullar oluştuğunu anlar. Su kuruduğunda pullar da kayboluyordur. Annesi durumu öğrenince Jack'i hemen bir kliniğe götürür. Doktorun teşhisi bunun büyüme döneminde görülen normal bir fizyolojik durum olduğudur. Ancak pullar büyümeye devam edince Tom, Jack'in pullarını bir kitaptaki resimlerle karşılaştırır ve balık pullarına çok benzediğini fark eder. Jack'ten balıklarla konuşmayı denemesini ister. Şaşırtıcı bir şekilde Jack'in bir komutuyla balık dışarı fırlar. Artık Tom, Jack'in bir deniz adamı olduğundan emindir. Gerçeği kabullenemeyen Jack, ailesine gidip kökeni hakkında sorular sormaya başlar. Jack'i kaybetmekten korkan ailesi gerçeği saklar. Ama Jack, musluğa gidip kolunu suyla ıslatır ve anında balık pulları ortaya çıkar. Ailesi artık gerçeği saklayamaz. Jack, bir gün denizdeyken teknelerinde bir anda ortaya çıkmıştır. Bunun üzerine denize giderek biyolojik ailesini bulmaya karar verir.